Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'dayız. Size benimle oynamak için şeylerini göstereceğim. Valla tam göstereceğim. Karı kod bu. Ekleyin ekleyin, çabuk ekleyin. Kapatıyorum <laughs> burayı şimdi yoksa. Hızlı ekleyin burayı. Bu arada like atıp abone olun <laughs> abicim. Like atıp abone olursanız ne? Bir like atacaksınız, bir abone olacaksınız abicim. Neyse Boys 9 yani Boys 9 hesabımız vardı. Biraz da öyle geçelim, size küçük bir şey göstereceğim bir de. Çok komik bir şey olacak ya. Neyse bu arada Flower hesabını da eklersiniz. Dur. Aa, <laughs> öbür hesapta kaldı. Neyse Flower'ı göstereyim bir daha hemen hızlı geçelim arkadaşlar. Hızlı geçelim 2 dakikada hemen şuraya. <laughs> Hemen hemen hızlıca göstereyim arkadaşlar. Şu an düşüklerde çünkü Flower. Ha bu hemen ekleyin arkadaşlar bunu. Hadi bakalım ekleyin. Burada. ID'li hesaplarınızı eklersiniz arkadaşlar. Lan ya, <laughs> yanlış haritalara girdim. Buradan da şöyle. Hoppala. Ne de Brawl Stars. Bu arada ondan önce de Boys 9'da bir daha gösterelim herhalde, gösteremedik tam. Her şeyi tam gösteremedik. Bir de karı kodu diyelim. Neyse biz bir şey göstereyim ben size. <laughs> Arkadaşlar gülüyor musunuz? Şu aşağıdaki okumayın. <laughs> Oha 70 binmiş arkadaşlar. Oğlum bunlar ne ya? Bunlar çerezlik. Cem de <laughs> o kadar kupam yok. Allah kahretmesin. Neyse artık. Başka bir videoda görüşürüz diyelim. Bu arada şu an beni gözlükle görüyorsunuz. Yani gözlükle görüyorsunuz. O ne lan? Allah vermesin, maça girmişim. Arkadaşlar maça girmişim yanlışlıkla. Bu arada çok iyi oynuyorum da. Bir elle oynanmıyor ki. <laughs> Allah Allah, oynamıyor. Bu arada özel eğitim için özel eğitimdeki hocalarımız var. Oradaki hocalar.